Recep Tayyip Erdoğan Cumhurbaşkanı seçildi.
Gitti. Gitti. Ne düşüneceğim? Zaten gitti. Tamam, kazandı gitti.
Ne yapması gerekiyor?
Ne bileyim yapacağız. Sen milletin halini görmüyorsun. Yani herkes perişan, herkes ekonomik zayıf. Yani ne diyeceğim?
Ekonominin düzelmesi için ne yapması gerekiyor?
Ne yapması gerekir? Değişmesi gerekiyor, değişmemiş. O kadar. Haydi güle güle.
Abi Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan oldu. Ne düşünüyorsun?
Daha iyisi olamazdı. Allah'a şükürler olsun.
Ne düşünüyorsun abi?
İnşallah daha iyi olacak. Yani ekonomiyi düzeltmesini bekliyoruz tabii ki. Ekonominin başına, aklı başında liyakatli birini getirmesi tabii ki en büyük arzumuz, isteğimizdir. Bu olacak inşallah, o da olacak.
Boş ver.
Sence ne yapması gerekiyor?
He?
Sence ne yapması gerekiyor?
Şimdiye kadar ne yapmış? Bundan sonra da böyle yapacak. Aynıdır. Hiç değişme yok.
Erdoğan Cumhurbaşkanı seçildi. Ne düşünüyorsun?
Gel, gel konuş, gel.
Sen konuş abi.
Sen konuş amca.
Söyle sen konuş, söyle sen konuş.
Ne düşünüyorsun?
Her şey için güzel olacak.
Sen ne düşünüyorsun abi?
Aynen.
Ne düşünüyorsun abi?
Hayırlı uğurlu olsun.
Süper oldu.
Başarılar diliyorum.
Yok ya, ne süperi ya?
Her şey güzel olacak. Recep Tayyip Erdoğan.
Başarılar diyoruz. Ülkemize hayırlı uğurlu olsun inşallah.
Yerinde bir karardı. Güzel oldu.
Ben hiçbir şey düşünmüyorum. Yine milletin hali yaştır hocam.
Ne yapması gerekiyor?
Vallahi çok şey yapması gerekiyor ama yapmıyor.
Mahvolduk, bittik.
Ne yapması Ne yapması gerekiyor?
Daha kötü günler olacak abi. İnşallah iyi olmaz da bu sefer adaleti sağlar, ekonomi düzenler. Amaç bu, beklenti bu yani inşallah. Ama daha kötüye gider yani inşallah. Bunu düşünüyoruz yani. Yorum.
Sana da soralım abi.
Yorumsuz abi, bir şey diyemem. Hayırlısı olsun. Tükendik ya, araba hayal, ev hayal, evlilik hayal. Daha da kötü olacak. Allah yardım etsin, ne diyeyim abi.
Erdoğan Cumhurbaşkanı seçildi.
Seçildi.
Ne düşünüyorsun?
Memlekete hayırlı olsun.
Ne yapması gerekiyor?
Ne yapması gerekiyor? Yaptığını yapacak. Göreceğiz. İnşallah güzel olur. Vay güzel de olacak inşallah. Bozuk yoktur ki. Her şey güllü gülistanlıktır. Ne istiyorlar? Daha da güzelleşecek. Bundan daha da güzelleşecek. Yeraltı kaynaklar çıkacak. Zenginleşeceğiz. Refaha ulaşacağız.
Recep Tayyip Erdoğan Cumhurbaşkanı.
Ya biz vermedik. Kim vermişse versin.
Abi reistir zaten. Kazanacağı belliydi zaten.
Hayırlısı Allah'tan.
Sen ne düşünüyorsun abi?
Vallahi hayırlısı Allah'tan.
Anlamadım.
Recep Tayyip Erdoğan Cumhurbaşkanı seçildi.
Çok şükür Allah'a. Yani seçildi, biz de çok sevindik. Allah devamını getirsin. Ne diyelim?
Ne yapması gerekiyor?
Valla yaptığı çok işler var. Ama bu işlerin devamı yani getirmesi lazım.
Neyi mesela?
Depremzedelere mesela, gençlere daha meyil etmesi lazım bence.
Erdoğan Cumhurbaşkanı seçildi. Ne düşünüyorsun?
Allah'tan seçildi.
Ondan başka lider var mı? Allah'tan o oldu. İyi ki. Yani biz Kılıçdaroğlu'na mı şey olsun? Kılıçdaroğlu mu Cumhurbaşkanı olsun?
Recep Tayyip Erdoğan bundan sonra ne yapması gerekiyor?
Türkiye'yi satar be. İnşallah güzel bir şeyler olacak. Yani ne yapmadı, ne yapacak ki? Daha neler yapacak? Yani bizim o deprem olan yerlerde TOKİ'ler yapıldı. Her şey yaptı.
Hayırlı, hayırlı olsun.
Ne yapması gerekiyor?
Vallahi ne bileyim, bir şey de bilmiyorum.
Düşünüyorsun.
Hayırlı uğurlu olsun memlekete.
Ne yapması gerekiyor?
Ya 85 milyonun Cumhurbaşkanı olacak.
Peki bundan sonra ne yapması gerekiyor?
Öncelikle ekonomiyi düzeltmesi gerekiyor. Adalet. En önemli şey adalet. Adaletin olmadığı yerde hiçbir şeyi tahsis edemezsiniz. En önemlisi adalet, ondan sonra ekonomi.
Ne düşünüyorsun?
Kötü düşünüyorum.
Ne yapması gerekiyor Erdoğan'ın?
İstifa etmesi lazım.
Peki eksik gördüğün bir taraf var mı?
Her tarafı eksik.
Mesela?
Her taraf. Hayırlı olsun.
Ne yapması gerekiyor?
Hayırlı olsun, hayırlı olsun.
Ne düşüneceğiz? Hayırlı olsun.
Erdoğan'ın bundan sonra ne yapması gerekiyor?
Valla çok şeyler vardır ama hiçbir şey de yapmıyor. Kimse Siirt'e bakmıyor. Değil mi? Bizim yolumuz köye giderken 1 saatti, şimdi 3 saat gidiyor. Kapandı, baraj yaptırdı. Suyun altında kaldı yolumuz. Köprü yapmadı. Herhangi bir şey yapmıyor buralar.
Peki Erdoğan'ın kazanacağını düşünüyor muydun?
Vallahi düşünmüyordum ama işte kazandı.
Hayırlı olsun. Vatana, millete hayırlı olsun.
Ne yapması gerekiyor?
Valla Siirt'e bakması lazım. Siirt'in damadıdır, Siirt'e bakması lazım. Değil mi?
Peki Erdoğan'ın kazanacağını düşünüyor muydun?
Düşünüyordum.
Neyi düşünüyordun abi tamam?
Öyle. Odur yani, iktidardadır. O daima şey.
Ne düşünüyorsun?
Ya değişiklik şarttı da ama işte olmadı yani, yapacak bir şey yok. Yani Recep Tayyip Erdoğan'ın seçilmesi gerçekten yani hata, yani geleceğimizle oynadılar. Hakkımı da helal etmiyorum bir genç olarak. Gerçekten hata yaptılar yani.
Peki bundan sonra Erdoğan'ın ne yapması gerekiyor?
Erdoğan'ın bu ekonomiyi düzeltmeleri lazım. Düzeltmesi lazım gerçi ama pek sanmıyorum yani. Ekonomi.
Sana soralım.
Ben de aynısına katılıyorum.
Gençlere sor, gençlere. Bizim işimiz bitti. Gençlere sor.
İyi oldu.
Ne yapması gerekiyor bundan sonra?
Vallahi her şey yapacak inşallah.
Mesela?
Her şey. Zaten görüyor. İnsan her şeyi yapıyor zaten. Gerektiği yeri her şey yapıyor zaten. Elden bir şey gelmez. Her şeyi yapıyor zaten. Allah razı olsun ondan.
Seçildi, hayırlı olsun.
Ne yapması gerekiyor?
İş zaten biliyor. Ne iş yapacağını biliyor yani.
Erdoğan'ın kazanacağını düşünüyor muydun?
Hayır, düşünüyordum.
Tabii.
Peki
Ha vallahi düşünüyorduk, Allah güç kuvvet versin.
ne yapması gerekiyor Erdoğan'ın?
Allah devletimize o ne yapacağını o biliyor, biz bilmiyoruz.